Merhaba arkadaşlar, Burak G T A beşlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. G T A beşte, G T A Online'da bugünkü bölümümüzde yine bizim efsane ekibimizle beraber, tek ve gerçek efsane ekiple beraber.
Of, sert vurdu burada. Burada sert vurdu.
Kardeşim ne oldu, kafası mı geldi? Birisi orada deli delirtti, ne oldu? <laughs> Bugün yine G T A Online'da playlist'te kapışıyoruz, ya eğleniyoruz, takılıyoruz arkadaşlar.
O da.
Hoş geldiniz beyler. Yanımda pek muhterem filozofumuz Cüneyt Bey, muhteşem kalbi kırık Cüneyt Bey, Yeşilçam'ın usta yakışıklısı jön isim Jön Tuna Bey ve efendime söyleyeyim kendine büyü yapan, kendine ulti atan ve kendini nazarlardan saklayan Mete Bey ve Abaza Koyun Koç var.
Kalbi kırık. Kalbi kırık.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Efendim kanka.
Hoş bulduk efendim.
Abaza koyun koç.
Hoş bulduk.
Abaza Koyun Koç.
Abazalar eklesin. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar,
Abazalar team.
Bu videoda C dört atmayacağım.
hepiniz hepiniz hoş geldiniz.
Silah ateş et.
Hepinize merhabalar. Bugünkü çılgın
Merhaba kanka.
Kanka.
videomuza geldiğiniz için.
Ben en çok şeyi merak ediyorum. Bugün yorumda kime gömüyoruz?
Ha bugün bir dakika, tamam dur Cüneyt
Kanka
Canet, Canet.
onu. Bir dakika Caner bir, bir, bir dakika bir, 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 bir dakika bir, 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 bir dakika.
<laughs>
Ay, aha oyun sapıttı lan, dur la. Ee, öncelikle arkadaşlar geçen videomda Cüneyt'in hiç istemediğim hiç istemediğim şeylere yaşadığını gördüm. Hiç içimden gelmeyen şeyler. O yüzden bu videonun altına Cüneyt'e e, aşk dolu laflar ediyoruz.
Aynen.
Ne bileyim Cüneyt seni çok seviyorum. Çok tatlısın Cüneyt.
Sevgi dolu.
Bu videonun altında Cüneyt'e aşkınızı ilan edebilirsiniz.
çok abartmayın.
Cüneyt'e sevgi dolu.
Karşılık görebilirsiniz sonra.
<laughs> Cüneyt seni
<laughs>
<laughs>
seviyoruz. Çok iyi bir çocuksun Cüneyt tarzı şeyler yap yazabilirsiniz.
Evet.
Ee, bu videonun altında yorumlarınızı bekliyoruz. Bu arada bu yarışların hepsi yeni yarışlar. Ee, Rockstar'ın kendi yaptığı yeni yarışlar yani. Ee, haberiniz olsun. Bakalım nasıl yarışlarmış. Başlıyor babalar akmaya. Ye ye.
Yeah.
Hadi bakalım.
İyiyim de lan ben sıfırladım ha.
Ana.
Haydi bakalım gençler.
F P S'e başladı.
Bomba atmak var mı?
Var.
Kardeşim her şey var.
Yok yok, ateş etmek yasak.
Ot var, bali var, cigara var, eks var. Sana ne lazımsa var yani.
Oo kanka bak bak kafa atacağım sana.
Meteciğim zaten yol vermişim. Niye bunu yaptın?
Kanka müzik çok güzel
Lan Mete.
<laughs>
lan. Kanka buradaki müziklerden telif yiyor mu?
Kankam bende oyun müzikleri kapalı. Bilmiyorum.
Kanka birinciyim kanka.
Ha, radyodan. Gel.
Rüzgarına
Kanka birinciyim.
Ha radyodan telif yersin bu arada kanka, haberin olsun.
vuracağım.
Her zamanki gibi birinciyim. Selam kanka.
Caner kankam.
Her zamanki gibi birinciyim.
Oh yeah.
Oo, Cüneyt'in açtığı wallhack'i görüyorsunuz.
Konnichiwa. Woohoo.
İçimizden geçiyor.
Mete kankam başladı yine.
Ay!
Mete azmış bir ay, ay ağzına yüzüne vururum Mete
Abi duvara vurdum ya.
<laughs>
Oğlum ne
ayol senin.
Burak baba.
güzel bölüm lan bu.
Huu, oğlum çok güzelmiş lan.
Uy. Uy uy düşüyordum.
Ne oluyor lan?
Oha kanka ileriye baksanıza, ilerilere bak. Ana ana.
<laughs>
Oo.
Ana.
Uç oldu güzel oldu aşağı.
Ne güzel lan.
Kanka ben uçtum.
Tuna kank, Cüneyt kank. Oha yanımızdan ne geçiyor?
Ne oldu kızlar?
<laughs> Bak Cüneyt bana
<laughs>
Kanka.
çarpma dedim sana.
Lan bomba yok mu bomba? Oo.
Ha, bu arada bu haritada zannediyorum bomba yok çocuklar, haberiniz olsun.
<laughs>
Sanırım bomba
Kanka yeniden başlayalım
Uy tünele
yok.
ya.
girdik. Oğlum var ya kafa kafaya buluştuk ha.
Kardeşim burnum kırıldı, burnum burnum.
Oğlum çok güzel harita lan.
Arkandayım. Geliyorum.
Abi harita on numaraymış ha. Vallahi on numara.
Bak bak izle.
İnanılmaz güzel abi.
Kanka çok fena bir şey ya.
Rahat bırak lan beni Metonya'nın kralı.
Ne yapıyorlar bunlar önümde?
<laughs> Ne oldu yavrum oğlum?
Benle beraber D N F olacak arkadaş aranıyor.
Ah gördün mü ne olduğunu?
Ana üstüme düştü lan.
E, evi olan, bir arabası olan, aylık maaşı olan D N F olacak bir talip
Yavrum.
Bak bak izle izle izle.
arıyoruz.
Tuna.
İzle.
Lan Cüneyt, Tuna, Mete.
<laughs>
Ya D N F'liyi kimse lütfen benden almasın. Bozuşuruz bak.
Ha. Tamam kanka, o zaman ben seni geçeyim, bekle.
Yok şaka yaptım, senden iyiyim.
Senden iyi. O kadar da değil.
Aha.
<laughs>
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 Oha oğlum çok güzel bir yarışmış bu ya.
Harbiden benim de
Vallahi ben çok sevdim
Kanka
çok hoşuma gitti ha.
ha.
fena bir şey ya.
Cüneyt kankam gibi oldum bak.
Bu arada yollar havada.
Sustum, odaklandım yarışa.
Aynen.
Ve sonuncusun falan.
Kanka en güzeli ya.
<laughs>
Kanka yarış olduğunu tam hissedemedim şu anda. Birazdan gidince hissedeceğim.
Cüneyt sen nasıl bir hainsin?
Kanka hain değilim yavşak.
Ana tuzağa düştük Emin.
Hain değilim.
<laughs>
<laughs> Hain değil yavşağım diyor.
Kanka adam en azından kendini biliyor, ne diyeyim ya.
<laughs> Oha bu burası ne lan oğlum, ne güzel ya. Ay ne kadar güzel bir oyun bu.
Vallahi çok hoşuma gitti ya.
Kardeşim gerçekten dünyanın ve evrenin en güzel oyunu olabilir.
Ana çok güzel la. Oo. Birinci olunca daha keyifli oldu ya.
Harbiden güzel ha.
Oğlum, haritada gözükmüyorsunuz ha.
Kanka harbiden çok güzelmiş ya.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar Facebook grubumuza katılmayı unutmayın.
Vallahi ben çok sevdim.
Bu videonun altında yine linkimiz olacak. Orada takılıyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz. Twitch'te yayınlar açıyoruz.
Aynen yapıyoruz bunları.
İşte aynı.
Onların bütün duyurularının hepsini falan oradan öğrenebilirsiniz, haberiniz olsun.
Aynen LOL açıp sövüyoruz.
Aynen.
<laughs> LOL açıp söylüyor.
LOL al yok. LOL oynuyor.
Cüneyt kanka.
Kanka. Bak ben yavşak yapmış olabilirim.
<laughs> Kanka.
Ama
<laughs>
Kardeşim.
bu karşı taraftan da yapacak manasına gelmiyor.
Tamam kardeşim bak ben sana
Geldim geldim.
Gruba bir yavşak yeter.
çarpmıyorum, sen bana çarpma, tamam mı? Bak ben sana çarpmıyorum, sen bana çarpma, tamam, anlaşma yapalım.
Tamam. Söz.
Tamam mı kardeşim?
Tamam ben size çarparım o zaman.
Ya anlaşmasanıza, burası G T A beş Welcome to Cehennem mağaralar ölün
Ama arkamda
<laughs>
ne, ne
Welcome to cehennem mağaralar mı?
Geldim geldim.
Mete hiç korkutmuyor beni şu anda.
Beyler Mete gelmiş.
Mete
Oha çok güzel taklattım lan.
<laughs> Geldim.
Allah kahretsin geçemedim checkpoint'te.
Mete hepsini hepsini büyü yap Mete kankam.
<laughs> Checkpoint'i kaçırdık.
Oğlum bu kim lan? Anam Burak ne yapıyor lan?
Kankam checkpoint'i kaçırdım artistlik yaparken.
Kanka geliyorum ay, ay, tam arkandayım.
Ayol geliyorum.
Ana! Oğlum daha ikinciler.
Oo bir tur daha hadi bakalım bismillah.
Bir yakın oynuyoruz ama ha.
Ee,
Koç kankam sen yaşıyor musun kankam ya?
Burak.
Kanka ben uzak oynuyorum ya.
kanka bir rüzgarına taklayım var ya.
Uzak oynamayı tercih ediyorum.
Sana buradan bir yapıştıracağım.
Her beğeni bir tokat.
Ne oldu lan, düştün mü?
Yakalayacağım seni Tuna kank.
Cüneyt kankam şey Burak kankam. Abi gördünüz mü bak motor adamın Tron motoru var.
Kankam seni
Git şuradan.
Kanka bekleyin bekleyin, bir daha başlayalım.
busladım kankam.
Nasıl peki?
Kanka Tron'da bereket olsa.
Oğlum adamın motoru Tron ya.
Kanka Tron.
Kardeşim hadi Tron'um muronum ben seni ittiriyorum. Sen niye sen niye bunu yapıyorsun? Neden bunu yapıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Ne oldu lan?
Ne çok lan?
Ay, ay ben de aşağı uçtum. <laughs> Kanka mal mıyız biz acaba?
Kanka burada düşen.
Kanka bu stratejik.
Cüneyt yakala onu.
Ha geçti la.
Kanka ne var üstünde bunun ya?
Aa kanka yaklaştım size.
Cüneyt onu yakala. Yakala ve kelepçele onu Cüneyt.
Yaklaştım lan.
Hadi.
Sen Mete'ye bak. Aha tekrar Cüneyt aldı birinciliği.
Hadi.
Arkanıza bakın,
<laughs>
Yürü bakalım Cüneyt, sağ kulvardan bir tane Mete de ters atlattı.
arkanıza.
Tuna bak nereden git nereden geldim gördün mü kanka?
O.
En arkadan geldim.
Geldim kanka.
Bak arkanızdayım. Neden?
Allah kahretsin.
Çok fena sürüyorum.
Geldim. Benim motor gitmediğini ben anladım o zaman şu an abi.
Bir şey sorabilir miyim?
Allah!
Tabii ki.
Ben Burak'a geçtim nasıl sayılmıyor?
Ne oldu lan, yaşıyor mu hala?
Lan siz bana tur mu bindirdiniz?
Kanka bak.
Oğlum ben beşinci oldum la.
<laughs> Düştüm, ikimiz de düştük.
Kaçıncı oldun?
Kanka ben seni düşürmeye çalışıyorum.
Beşinci oldum kanka.
Ya Caner sen beni nasıl geçersin abi? Benim motor gitmiyor mu?
Kanka motor ustasıyız yani. Motordan anlıyoruz.
Motordan anlıyorum.
Yani.
Ya bu koç kankam motor konusunda ihtisas yapmış bir isim. Buna boşuna ahlaksız abaza koyun demiyoruz.
<laughs>
Allah dedim ya.
Garibim. Ah gurbet, adım gurbet.
<laughs>
Ağlatırsın adamı.
Oğlum D N F mi olacağım ben?
Olamadım.
Ben D N F mi olacağım? Hayır.
Ciddi olamazsın kardeşim.
Hayır.
Aha.
Kankam o kadar kötü bir düşüş yaşadım ki.
Ha, vurma vurma.
Yok yok yanlışlıkla vurdum lan.
Ha.
Caner vallahi yanlışlıkla vurdum.
Caner bilerek vur, bilerek vur Caner, sana bilerek vurdu.
Yok tamam kanka. Kanka geçemez ki beni.
Aynen Caner.
Aa.
Pardon.
Abi. Aa.
Ne oluyor lan?
Aa.
Oğlum ben bir şey
Abi çok iyi bölüm ya.
Geldim geldim yanına geldim Cüneyt öpeceğim.
demiyorum.
Ya arkadaşlar yetişemiyorum.
<laughs>
Cüneyt kanka
İlerideki ticari kenara çek.
Abi ya.
anlaşalım mı?
Kankam ikincide razı olursa niye? Ben ikincide de kaybedeceğini düşünüyorum.
Yok ya. <laughs> Geliyorum. <laughs> Geliyorum.
Bak.
Aha birisi düştü lan.
Bak. Siz bullshit.
Tuna sen mi düştün kanka?
Yok kankam.
Kim düştü? Koç sen mi düştün kanka?
Ben yardırdım gidiyorum. Üçüncü.
Kanka ben buradayım da nasıl buradayım
Aldım hareketi lan.
Hadi güle güle.
anlatamadım. Kanka böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Sen yine yakalarsın abi. Sizin motorlar hızlı vallahi. Motor gibi adamsın Caner kardeşim be.
Kardeşim var ya altı patlar gibi adamsın. Pat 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 pat
<laughs>
Lan
of.
<laughs>
öyle.
Tuna kanka peşindeyim Tuna kanka.
Benim de birinci olacağım zamanlar gelecek değil mi?
Daha
Allah dedim.
Ya işte bu!
Ya oğlum ya.
ne yaptınız daha?
Bir saniye.
Arkadaşlar
Ya!
Bir saniye bak.
evet, basur patladığı zaman böyle sesler çıkıyor. İşte gördünüz.
Oğlum ağzına sıçtım ağzına. İnşallah birinci olmuşum.
Kanka a- az, az önce benden çıkan ses efsaneydi ya.
<laughs>
Ula bassanıza oğlum.
Bak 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 bak. Üç yedi dokuz.
Bassanıza oğlum. Enter'a bassanıza oğlum.
Kanka bastım da.
Oğlum bas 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 bas.
İşte kullanıldı.
Caner lanet olasıca enter tuşuna bas artık, sağ ol.
Bastım kanka.
Ben şunu alayım.
Motherfucker.
Yeah.
Yeah, yo motherfucker.
Oh yeah.
Yeah, yo motherfucker.
Uh.
Yeah, yo and a motherfucker.
Efsaneler.
Yeah, yeah, iki bin artı on yedi. Efsaneler, tuvalet pompası. Yeah.
Herkes aynı arabayı almışlar.
Hadi be. Ulan bir ben mi farklı aldım?
Benimki de farklı la.
Ben de fark.
Kanka G T A dördün müziği giriyor la bu oyunun başında. Bu bölümün.
Kardeşim adam gibi adam.
O ufaklığı kim almış lan?
Kanka en öndeki sağdaki siyah benim.
Two, one, go.
Oo mamma mia.
Lan bu ne ya? Bu kalkmıyor.
Kanka bu ne lan?
Kardeşim benimki kalktı şu an.
<laughs>
Rüzgarını yediğimini.
Rüzgarımı hisset.
Al sen arabayı.
Uçuyor.
Ay.
Kanka benimki sonradan kalkıyor. Çık çık.
Bunu niye yaparsınız?
Kardeşim.
La bunu niye yaparsınız?
Cüneyt kardeşim sakin ol.
<laughs> Kanka mavili sen miydin?
Cüneyt sakin ol Cüneyt. Cüneyt ağzına sıçayım Cüneyt. Cüneyt pislik bir insansın.
Arkandayım.
Kanka bana küçük tatlı sözcükler söyle.
Pislik.
Oha ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum oluyor.
Allah kahretsin.
Ne oluyor lan?
Ben de anlamadım kanka.
What the fuck? Bu nasıl bölüm?
Oha!
Kanka ikinciyim ben, yaptım yani easy.
<laughs> Sen de canım.
Cüneyt sen bir pisliksin Cüneyt. Bir pisliksin.
Ha dördüncü oldum.
Kanka ne yapayım yani?
Kardeşim ben video çeken adamım. Elbaşı niye beni sabote ediyorsun canım abim?
Ama aksiyon yaşatıyorum işte videodakilere.
Ne aksiyonu, en sondan geliyorum güzel kardeşim.
<laughs>
Kanka Mete var yanında.
<laughs> Ben, ben üçüncüyüm.
Oo oğlum çok güzel uçuyorum lan, çok güzel uçuyorum lan, şahitlerim var lan.
Birinci kim şu an?
Birinci Cüneyt. <laughs> İkinci.
Cüneyt kankam arkandayım.
Benim kanka şu an birinci.
Küfrede küfrede geliyor arkamdan benim de birisi.
Bak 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 nasıl. <laughs> Ben geliyorum.
Kardeşim bu yarışlarda niye G T A yarışı değil ya?
Abo uçtum aşağı. Çabuk oğlum.
İler, ileride çok fena bir şey var, yavaş gelin.
Koç kankamı yakaladım, yakaladım seni koç.
Aha.
Yavaş
<laughs>
Aa ben üçüncü oldum lan, ne ara?
Tuna yavaş. Yalan da ya.
Burak kanka
Ben de dördüncü oldum la.
Hadi yavaş.
arkandayım.
Burak sen misin arkamdaki?
Evet bebeğim.
Kanka seni seviyorum.
Bebeğim dediğim anda geç beni.
Oğlum.
Geç geç.
Oğlum herkes aynı arabayı mı aldı lan?
Hiç.
<laughs>
Kanka en güzel araba gö- o görünüyordu abi.
Hey ya.
Koç beni bırak.
<laughs>
Beni bırak koç.
Kanka yapamam.
<laughs> Beni.
İlk defa sonuncu olmayacağım.
Boynuzlama lan adamı.
<laughs>
<laughs> Boynuzlama oğlum.
Koç beni rahat bırak koç. Oha oğlum bu ne güzel la.
Geldim. Uuu.
Uhu.
<laughs> Koç nereye uçtu bak hele.
Oğlum ben yandaki daireye...
Ya Cüneyt kankam yine ses kesti.
Koç paket.
Birinci gidiyor. Ha, Cüneyt kankama birisi büyü yapın.
Kanka birinciyim diye konuşmuyorum moraliniz bozulmasın diye. Bir
Büyü yapın.
Ya bu Cüneyt adlı hain adlı arkadaşımız.
yavşaklık yaptım daha demin.
<laughs>
Demin zaten yap. Oğlum ne güzel bir harita lan bu.
Kankam çok güzel
Kanka ben yan daireye
Değil mi?
lan yeni bölümler.
uçtum ya.
Ya Rockstar yapınca güzel yap.
Kanka bu Rockstar da yaptı mı yapıyor ya. Değil mi? Oyunun en güzel haritalarını yapıyor direkt ya.
Aynen.
Harbiden ha. Ya.
Adamların boş vakti çok o yüzden. <laughs>
Adamlar boş insanlar değil mi kanka?
<laughs>
Bunlar var adam değil bunlar.
Para kazanıyorlar ondan kankam.
Hadi bakalım uç. Uf. Uf. Oğlum çok güzel lan. Vallahi çok güzel bir haritaymış ya.
Çok, çok iyi abi. Harbiden çok iyi. Arkadaşlar herkes G T A satın alsın.
Ne gökyüzünde yap.
Hadi bakayım.
Hadi hadi git alın hadi.
Rockstar'ın sunduğu Burak Oyunda reklamlardan sonra da.
<laughs>
Tek lap mı la? Aynen.
Aha yine aynı yine aynı.
Oha oğlum çok güzel.
Tek laf değil ya.
İnanılmaz ya.
Oo.
Kanka ben oralara kadar gelemedim ama
Hop.
Aman yarabbi biz buradan mı uçacağız yoksa?
bisiklet güzeldi.
Oo, stadyumun üstünden uçuyoruz lan.
What the fuck?
Kanka çok ya. Herifler iyi şey yapmış, birleştirmiş mapları.
Çok güzel yapmışlar hakikaten.
He.
Tuna kankam peşindeyim, haberin olsun.
Gel kardeşim, benim araba gitmiyor zaten. Birazdan geçersin.
Kardeşim benim araba da gitmiyor, çok değişen bir şey yok.
Arkamdan rüzgarımı aldı. Ya bakayım. <laughs>
Rüzgarımı hisset.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Ee, merakımdan soruyorum, ikinci kim?
Ya bırakıyorum bu oyunu. Vallahi bak alt F dört. Kankam bendim.
Kankam rüzgarımı hisset dedim, öldün lan. <laughs> Kardeş sekiz yüz K Yasuo ayıksın.
Tuna'yı uçurdum aşağıya.
Ya abi ikinci geliyordum.
<laughs>
Ben Cüneyt kankamla yavaş yavaş tıngır mıngır gidiyorduk en önden.
Aynen ha. Niye bizim şeyimizi bozuyorsunuz?
Burak kankam rüzgarımı çekti.
Cüneyt sus lan. Senin nasıl birinci olduğunu herkes gördü zaten.
<laughs> En iyisini halkımız.
<laughs>
Yok bilmesinler. <laughs> Bilmesin.
Aman aman diyeyim aman.
Burak arkana bak, ben geldim.
Oğlum müthiş bir harita ya.
Gel kardeşim sen de geç gel.
Harbiden müthiş bir harita ya. Meteciğim gel bebeğim, bekliyorum.
Gel. Geldim geldim.
Lanet olsun hepiniz tekersiniz.
Abi şuna baksana. Uf. Kanka en oynadığım, bu zamana kadar oynadığım en güzel harita şu ha.
Katılıyorum.
Bence de.
Çok yaratıcı.
Süper ya. Süper vallahi.
Ama bombardıman olsa güzel olurdu.
Burada ateş etsek hakikaten çok keyifli olur.
Aynen aynen.
Ama bence bunda ateş...
Kanka birbirinizi puanlayın.
Bunda aynen. Bunda ateş edil edilemezdi herhalde yani.
Evet.
İlk başta eden kazanırdı. Ya da yavşak olan kazanır yine.
İlk başta eden kazanırdı değil mi Cüneyt? Ne güzel söyledin.
Ya yavşak olan kazanır diyor.
Orada yavşak Özkan basur olmuş.
Evet. Basur olan arkadaşlarımız Özkan, Furkan. E, gerçi Furkan ebedi basur zaten de.
Ben. <laughs>
Ve
Yavşak basur.
<laughs> Furkan hiç oldu mu ya burada?
Berk'i buradan anıyoruz. Kanka Furkan dünyanın en büyük basuru.
Of sonra.
<laughs>
Zaten Furkan'ın basuru bir patlası dünyaya böyle büyük şeyler olur arası.
Ama hakikaten oyun.
Oha, Azel yanımdan geçti la.
Ne diyorsun ya?
He. Yanımdan geçti. Aynen aynen.
Oo. Oğlum ne güzel bir haritaymış ya. Vallahi helal olsun, helal hoş olsun.
<laughs>
Müthiş bir haritaymış ha.
İkinci kim?
Baba birinci değil ikinci.
Bence keşke böyle yapsalar oyunu hep.
Hep.
Bir sonraki bölümde bizi yine böyle güzel bir map bekliyor mu dersin?
Kardeşim size map'in kralını. Bak kralını sizin için getirdim.
Yok kanka, kralı geçti, kraliçesi oluyor.
Hep.
Kra kralı da var, kraliçesi de var. Krali var. Kralı yok, krali.
Kraliçe.
Krali.
<laughs>
Kralino, kralino. Bak, bak Mete sana geldi bu hareket bak.
<laughs> Alırım oradan bir barnak.
Espri yapacağım biz.
Enter'a basın arkadaşlar.
Dislike. Neden birinciyim?
Şöyle bastım abi, basın basın basın.
Neden?
Bak birinci olan dislike'a basıyor.
İstemeden istiyorum.
<laughs>
Kankam şimdi bunu artık bir netleştirelim.
Biri düştü.
Bu oyunda birinci olanın arabası hızlı gittiği içindir.
Yok kanka o.
Evet.
Kardeşim bak onunla hiç alakalı değil. Tamamen yavşak olan kazanıyor.
Kankam bak.
Böyle bir durum var. Ben sana
Ya bak
<laughs>
söyleyeyim.
yavşaklıkla da alakası yok. Öyle bir şey olsa sen de çok birinci olurdun da.
Kankam sana sana yaklaşılmıyor.
Kardeşim biz senden öğrendik. Senden yavşaklığı. Yavşak.
Biraz bir şey var.
Oo ne vurdu be?
Oo.
Ne oluyor burada ya?
Altı ay arabaların
Oha Mete maymun çıktı. <laughs>
<laughs>
Maymun Mete anasını ya. <laughs>
Oo, arabalar güzel burada bak.
Oo. Yalnız yeni haritada duvara tırmanıyoruz şaka maka.
Aynen.
Harbi haberiniz olsun.
Hadi ya.
Duvardan gidecekmiş. Baba Zentorno'yu alır.
Kanka duvara tırmanma konusunda iyiyim. Hiç sıkıntı yok.
<laughs> Ulan koç.
Fenayım kanka ben de bu iş.
Bugün formundasın şapşal.
A A.
İyi kanka şimdi.
Aa.
Buradan A A'ya selamlar.
Bak vururum sana.
A A
Ay yanlış araba.
Aa,
ailesine selamlar.
Onlara ben küsüm kanka.
aa, aa.
Onlara ben küsüm.
A'ya selamlar olsun.
Son resimleri koça atmamışlar, ondan bozulmuş.
Yanlış arabayı aldım. Bak şimdi birinci olamazsam arabadandır o zaman. Ya da yavşak oldu.
Arkada ne yazıyor biliyor musun? Arkaya bakın hele sağ tarafa. Penris yazıyor.
Mete.
Penis mi?
<laughs>
Kanka bu ne lan, ben T yirmilerle yarışıyorum.
Oo çok güzel başladı la. Ya kardeşim biz...
Baba gördün mü? O da bir yavşak. Takla var oğlum adamın.
Ya sen ne biçim bir insansın Metonya'nın kralı.
Kanka benimki hoştan öyle. <laughs>
Yanındaki arkadaş kim öldürdü ben ona bir
Ay! Ay
Arkadaşlar
kaptırayım.
yavrum.
bakın gerçekleri halkımız gördü.
What the fuck?
Her yarışta bana oynuyorlar.
Kanka yavşaklık yapan kazanıyor muydu?
Evet evet.
Her yarışta bana oynuyorlar.
Kanka şu <laughs>
Tamam. Tuna sana yapmayacağım, sana yapmayacağım, dur.
Yap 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 yap.
Tamam kankam.
Öyle olmaz kanka.
Tamam kankam.
Arkadaşlar beni rahat bırakın.
Yok yok niye abi?
Ben video çekiyorum. Beni beni bırakın.
Ya.
<laughs> Geliyor.
Ağzına sıçayım Caner.
Öyle olmaz.
Oha yok arasının artık.
Dönüşü bırak. Eyvallah Cüneyt kankam.
Lan yine mi döndüm fail?
Çüş daha daha ne ya.
Allah'ım yarabbim ya
Cüneyt.
Ne?
Birinciyim oğlum, birinciyim.
Resulallah ya
Kanka dedim işte yarıyor o işi.
Çekil çekil.
Ana! Yani yavşak olunca yarıyor mu işe?
E tabi tabi.
Tamam o zaman ben yavşak oluyorum.
Ama yavşaksın da bir sanattın yani.
Mete sen yavşak olacağına maymun oluyorsun.
Zeka gerek.
Onu çöz de bir önce.
Ne oluyor abi?
Oğlum neler yaşanıyor la. Uf.
Oğlum çok güzel lan.
Kankam acayip
İnanılmaz bir bölüm abi.
Kanka on saniye birinciliği görüyorum, sonra yine sonuncu oluyorum lan.
acayip bir playlist ya.
Allah!
Arkanızdayım.
Abi acayip bir playlist ya
Ya
Ne oluyor
bu.
Allah sizi kahretsin ya.
lan?
Oğlum ne güzel hep mapler lan bunlar.
<laughs>
Kankam
Harbiden heyecandan
Ha araba demek
harika ya.
oynanmıyor.
Harika harika ya.
Aa Cüneyt'in artık.
Var ya harika ya.
Çok heyecan yaptırtıyor hakikaten.
Müthiş ya. G T A'da yarış oyununa döndü ha iyice artık.
böyle pazara gidersin.
Bu adamlar harbiden tekler yani.
<laughs>
Oğlum bu, bu duvara tırmanmazlık.
Kanka ben henüz duvarı göremedim ya.
Konnichiwa mokoko yeah.
Kankam ben duvarın oraya geldim. Bayağı bildiğim bina.
Tuna kanka.
Meteciğim. Güzel kardeşim bir konuşmama müsaade et ya.
Vay.
<laughs> Pardon kanka.
<laughs>
Anam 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 anam. Ne yaptım lan ben?
Ne yaptın kanka? Ben birinci oldum.
Abi çok büyük bir mallıktı o yaptı.
Oo patladım lan.
İyi Allah'tan bunlar da mal da. <laughs>
<laughs>
Tamam buradan hallettik. Kim lan birinci?
Kanka burada yavaşlama var, dikkat. Uçun oradan.
Birinci kim?
Yavaş yavaş.
Zıplayın oradan. <laughs>
Kim ulan o birinci? Mete.
Ben birinciyim.
Ha gördüm kankam yaptığını.
<laughs>
Kankam bir şey yapmadım lan. Oh.
Yok vallahi gördüm.
<laughs> Vallahi bir şey yapmadım ben sana. Rüzgarını aldım geçtim yanından sadece.
Ben de rüzgarımı alın diyeceğim de alamayacağım.
Kankam çok alıyorum. Benim rüzgarım bile tehlikeli.
Mete S'ye bas, S'ye bas.
<laughs> Kanka
<laughs>
Aha önümde biri var.
space diye bir tuş var, ona basayım acaba.
Alt F dört Mete, Alt F dört.
Anam! Anam! Anam!
Allah'ım işte buydu.
Alt F dört deyince aklıma Cüneyt kankam geliyor.
İşte budur. Teşekkür ederim Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. Oh güzel döndük. Çok güzel döndük. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Arkadan ne biçim geliyorlar şunlara bak.
<laughs> Nasıl patladılar
<laughs> Kim patladı?
Evet.
öyle? <laughs> Cüneyt kendi kendini patlattı.
Cüneyt bayıldı.
Point aldın mı? Aldım.
Oğlum çok zor burası.
Abi oyunun en güzel haritaları bunlar olmuş ha.
Kanka.
Aynen aynen.
Vallahi öyle ha. Bir de rengarenk mor mor.
İnanılmaz iyi.
Hmm, severim.
İnanılmaz iyi valla.
Kanka şey önemli ya. Arabanın modifiyesi önemli bir nebze. Yol tutuşu güzel oluyor.
G T A dörtte böyle şey yok değil mi?
Var var.
Yok la, G T A dörtte ne var ki ya?
G T A dörtte hakikaten hiçbir şey yok abi.
G T A dörtte böyle şeyler yok kanka, böyle modlar yok.
Soluk bir atmosfer.
Hala oynayan var ama.
Kanka bunu bu yapan da ama G T A değil ha. Community ben sana söyleyeyim.
Kanka bunu
Evet, evet.
Modları,
Tabii canım yani bu
yapan San Andreas
haritaları onlar tasarladı.
adamlar.
Multiplayer. Bunu yapan Rockstar'ın kendisi de değil yani.
G T A vermiştir biraz. Evet.
Ha?
Ama bak G T A dörtteki modlar da G T A beşe uyarlamakta.
Bu G T A şu an böyleyse bunun sebebi San Andreas Multiplayer'dır diyorum kanka.
Büyük.
Aynen. Temelini o attı doğru.
<laughs>
Lan Meto.
Niye dörtte böyle bir şey olmadı?
Dur gaz veriyorum kanka.
Mete Allah seni davul etsin. Davula dön inşallah. Ay abi yine
Oğlum soldan biri geçiyor o ne la?
Kanka çok güzel sürüyorum arabayı. Hadi kabul et.
Aferin sana be.
<laughs>
Birinci kim?
yavşak Mete.
Ben. Uuu en güzel yere geldik. <laughs>
Aha geçildi.
Tam driftlik bir yer var burada.
Kanka burası çok güzel ya.
Ne diyorsun ya?
İnşallah patlarsın Mete.
He ya. Bu deliğe girince kendimi şeyde hissediyorum.
Kankam hiçbir deliğe girdin mi böyle?
Allah'ım yarabbim.
Mete ilk seferde öyle oluyor kankam. Yavaşça da.
Kanka lağıma girdim bir ara. Aynı böyle.
Mete İngiltere'de lağımlar geniş mi la, bilgin var mı?
<laughs>
<laughs> Oo.
Her gün, her gün lağıma gidiyorum ya sanki.
<laughs> Ne bileyim oğlum, Amerika'da filmlerde hep öyle ya.
O Amerika filmleri diyorsun.
Kanka caddelerde tabii böyle bir delik var.
İyi.
Ora kapakları açılıyor.
Caddelerdeki delik.
Mete S'ye bas.
Kapakları <laughs> basmam. Kanka çok güzel sürüyorum arabaya ya. Siz de kabul edin.
Yürü git lan, bana çarpmasaydın kafasını sürerdin sen.
Kankam Cüneyt de bana çarpmasaydı. Ne güzel bir cümle bu.
Kanka ben sonuncuyum. Beni karıştırmayın olayı.
Lanet olsun.
Oğlum ben kimseye
Ne güzel bir cümle.
Lanet olsun.
çakamadım, en kötüsü o ya.
La o değil de bak hele mouse'la kontrol edemiyorum arkayı.
Allah'ım üçüncü oldum, çıldıracağım.
Burak kankam.
<laughs>
Mete lanet olsun sana.
<laughs> Burak,
Sen üçüncüysen ikincisiye kafa atayım, sen de gel birinci ol. Hadi.
Burak kankamın arabası hileli araba. Şimdi o birinci olur.
Kanka yarış bitmek üzere, nasıl birinci olayım ikinci olayım ben?
<laughs>
Kanka o Mete son anda veriyor yarışı ya. Zorla sen ben
Evet.
<laughs> Ucunda bekliyor abi.
sana söyleyeyim. Yapıyor onu yani.
<laughs>
O değil de ikinci defa oldum bak. İkinci defa oldum birinci.
Düşünün artık dünyanın halini arkadaşlar. Ekosistem tamamen çöktü.
Kendi bile şaşırmış bak ikinci defa derken.
Ay kaydım. Ay ay. Şaka yaptım.
Lütfen çarpma sana.
Şaka yaptım.
Tuna kankam ikimiz de geçtik ya la.
O değil de siz karşı yoldasınız la.
Kankam patladım ben.
Oh ben patlamadım kanka.
Vallahi ben patladım abi.
Oğlum yarış ne kadar uzunmuş la.
<laughs>
Ama çok keyifli, insan sıkmıyor, sıkılmıyor yani.
Kankam süper, su gibi akıp geçiyor bildiğin yani.
Vallahi.
Bildiğin su gibi gidiyor.
Kanka çok güzel mapmiş. Güzel geziyorsun falan, hoş böyle.
Vallahi yine çok çılgın bir map. Yine Burak kardeşimden yani.
Oha. Kanka biri geliyor. Biri geliyor. Gel. Gel.
Oğlum oha, adamlar tur bindirdi bana.
Bak hele bitişte bekliyorum sizi hadi gençler. Tam bitişteyim.
Oo Tuna kankam. Bak sende Zentorno var kankam ya.
Arkamda delikanlı var. E ne yapayım?
Yuhuu.
Almayacak.
Gel.
Lan.
Gel kanka gel.
Kanka <laughs> ne yapıyorsun manyak herif?
<laughs>
Hain yavşak Mete.
Kankam hayır aynen aynen diyor.
Haydi bakalım geliyor beyler. Kobra gibi bir harita daha.
Let's go.
Kobra gibi bir harita.
Oh yeah.
Kanka hangi aracı alayım bana söylesenize ya.
Kobra. Kardeşim Zentorno alacaksın.
Kanka orada bir tane aynen Anadolu al.
Tamam.
Zentorno Metorno deyip geçiyoruz.
Zentorno.
Hadi bakalım kızlar.
Zentorno. No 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 no.
Tamam aldım kanka.
Beyler yarış, yarışalım adam gibi çarpmayalım rica ediyorum.
<clears throat> Hadi ha, tamam o zaman. Hadi bugün.
Adam gibi çarpalım. Adam gibi yarışalım.
Ha, çarpalım dedik.
Çarparım dedim. Ben gerisi bende yok.
Çarp.
Hayır, ben <laughs> yanlışlıkla söyledim.
Aynen. <laughs>
Adam gibi yarışalım.
Ya şimdi sağ tarafta bir tane de şey var. Neydi o arabanın ismi?
Kanka o zaman
Ondan işte.
Hayır, oyun niye en sona beni koyuyor?
şöyle yapalım.
Ben ne, yani neden? Sebebi ne ki bunun şu an?
Kanka bütün herkesi gör diyor.
Kanka son oyun birincisi.
Video çekiyorsun ya.
He.
<laughs> Kanka senin için öndekilere atar yapacağım. Bak izle. Sen gel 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 arkamdan rüzgarımı al gel. Gel bak. Tuna gitti tamam.
Abi. Lan bu oğlum.
<laughs>
Çok güzel, çok güzel.
Kanka bir şey yapmadım.
Cüneyt, Allah seni davul etsin Cüneyt.
Bak tamam.
<laughs> Şunlara bak.
Lanet olsun sana Cüneyt.
Woohoo! Oğlum bu ne lan?
Oha üç yüz altmış derece döndüm lan.
Kardeş neler yaşanıyor?
Uçuyoruz.
Güzel Cüneyt Bey.
Oğlum ne oluyor orada? En arkadan hepinizi görerek
Oğlum nereye gidiyorsun?
Patladım.
yarışıyor.
Uuu, kimse patlamadı la. Oğlum arkada.
Lan!
<laughs> Kanka üstüne çok güzel düştün.
Döndüm. Kim oydu?
Caner beni bırak.
<laughs> Kanka bendim.
Caner beni bırak.
Oğlum.
Alırım kanka seni yani.
Caner beni bırak.
Kanka tam toplanmaya çalışıyordum. Lak diye tepeme.
Hadi ya.
Caner bak, Allah adamı taş eder. Taş taş, gördün mü?
Caner'e bak hele Caner'e.
Kanka bana ne oldu lan?
Woohoo! Oğlum bu daha güzelmiş lan.
Oy.
Yol bile atlayamıyorum ha.
Bak. Kankama hiç karışmıyorum. Bak bütün canım.
Kanka benim atlayışlarda sıkıntı var.
Beni bırakın, lanet olsun
Burak'ın
Oha!
size.
<laughs> Burak'ın üstünde gidiyor.
Oha!
Kankam ne oluyor ha? Gangbang ya.
Adamın üstüne çıktı lan.
Gangbang indi G T A. Uy.
Burak kankam üstündeyim ben az önce.
Bunu kaçmadı.
<laughs>
Allah rızası için beni bırakın arkadaşlar. Beni geçtim
Ya
Uy.
Allah rızası için.
Bak Cüneyt yaptı bunu. Cüneyt yaptı bunu. Yakalayın.
kanka ben onlara uğraşıyorum şu an.
<laughs>
Tuna sen var ya insan değilmişsin ha.
Yani üçüncü, dördüncü kim dördüncü?
Sen insan
Birinci kim?
Bu ne oğlum?
değilmişsin ha. Sen insan olamazsın.
Ulan öldük.
Allah.
Sen insan olamazsın. Birincilikten beşinciliğe. Bu benim çilem midir nedir anlamadım ki.
Oğlum çok güzel ya. Nasıl ikinci oldum lan ben?
Ya hepsi birbirinden güzel oldu.
Ben insan değil miyim?
Nasıl üçüncü oldum?
Ha ikinci oldum lan.
Ya arkadaş birinciydim, gözünüzü seveyim.
Hani bir de zor da değil.
Niye yapıyorsunuz ya?
Ulan Tuna iyi dürttüm ha.
Kanka vallahi ne olduğunu bilmiyorum. Ben basıyorum. Sadece kendime
Kanka
Ya kardeş
basıyorum.
geliyorum
Shift'e
bırak ya.
geliyorum.
Salla yalanını, dürteyim
basınca daha hızlı gitmiyor mu ya?
<laughs>
inananı kardeşim ya.
Ana görmedim de arkamdan biri geldiğini. Tuna'ya odaklandım.
Kanka Cüneyt'i düşürdüm senin için Burak. <laughs>
Oğlum Tuna'nın büyük bir hainliği varmış.
Bak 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 Tuna da geliyor, bak Tuna da geliyor.
<laughs>
Sen hiç kafan yorma.
Nereye geliyorsun?
Bak üstündeyim. <laughs>
Gel kardeşim.
Tuna kanka sana böyle bir e, öpücük konduracağım.
Dokunduracağım.
Oo bak.
<laughs> Öpücük konduracağım. Bak.
Kardeşim birbirinize kondurmayın da düzgünce yarışın yani, rica ediyorum.
Ay
Ya
Kendinize gelin.
ay.
şimdi Mete gelip çarpar bana. Ben onu biliyorum. Sabahtan beri bana çarpıyor.
Kanka sen <laughs>
Ya Tuna kanka sen bu konuda yorum yapma bak. Benim üstüme
<laughs>
bir çarp.
gelmeyin.
Bir Tuna kanka çarp çarp derse çarpacağım. Çarpma derse çarpmayacağım.
Woo.
Çarp.
Oğlum çok güzel bir haritaymış bu da ya.
Çarp la çarp la.
Çarp tamam.
Çarp bana Mete.
O kadar erkek sen çarparsın.
Kanka çarpayım sana, bekle beni.
Oğlum burada nasıl bir hızla gidiyoruz lan?
Uy.
Uf Cüneyt yine mi sen?
Ne oluyor?
Uuu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Uuu.
Çekil ulan!
Cüneyt.
Çekil! Ne tutuyorsun oğlum? Çekilsene!
Allah kahretsin.
<laughs> Bırak peşimi artık lan.
Oğlum var ya. Yine birinci benim.
Oh.
Kahretmesin. Birinci gidiyordum bir anda. Üç kişi birden vurdu bak.
Hayır yine geliyor.
Kanka ben sana ne dedim? Arkadan biri bir geldi ama pat bir aldı bana. Sen gö-
Cüneyt yine geliyor. Ah çarptı marptı bir şeyler oldu ona orada.
Ya arkadaş bu nedir ya?
Artık birbirinizi yiyin siz.
Tam bir Amerikan sapı herif, peşimi bırakmıyor arkadaş.
<laughs>
<laughs>
Hele hele. Yalla beni Fikret.
Ya.
Bana bana bana.
<laughs>
Kurbana.
<laughs>
Arkadaş nedir çektiğim çileler ya?
Kanka ben niye birinciyim ya? Her zaman ben niye birinciyim ya?
Ya nasıl her zaman Mete?
Hayır.
İstemiyorum ben birinci olmayı ya. <laughs>
Kanka busladım. Aa ben de busladım.
Bak kanka Allah böyle taş eder. Oğlum uğraşma benimle, gözünü seveyim artık, bırak peşimi ya.
Ana ooo!
Aga ben galiba.
Yalla beni yalla.
Millet çıldırdı anasını.
Ha ikinci oldum. İkinci oldum. <laughs> O neydi lan?
Tuna bana kapattı lan.
Tuna kankam, Cüneyt kankam, alayı kankam, ye ye.
Ah be. O sandım.
Mete
Lan Tuna bana
Neyse.
kanka ne oldu?
Hava birinci.
kapattı.
Ulan o fo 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 fo.
Oğlum var
Konuşamadım.
Geneli kırdım.
ya.
Mete yarılıyorum şu an var ya.
Mete'ye ne oldu lan?
Oğlum ben kaç kilometre
Tuna'yla çarptı.
<laughs>
kovaladım lan, öyle ittirdim.
Bak kanka. Hani böyle yukarıdan aşağı dik geçtiğim bir yer var ya.
Kanka nasıl çarpışabiliyorsunuz lan? <laughs> Evet. Oğlum Caner'e bak, Caner'e, Caner'e bak.
Mete ile tam orada denk geldik.
Ve Caner.
Ulan Caner ya.
Allah'ım
Zentorno da işe yaramıyor
Kanka
yarabbim ya.
Caner Bey.
bak hareket yaparak gireceğim bak bak.
Caner iyi niyetli.
Caner bak sorun oğlum.
Oğlum var ya.
Giremiyordu.
Birinciydim ya.
Sorun araçta değilmiş.
Caner iyi niyetli.
Ben sana söyleyeyim. Güzel kardeşim.
O...
Ya keşke geri, geri gösterme olsaydı.
Mete ben bunu unutmam Mete.
<laughs> Oğlum
Oğlum ben
Metonya'nın prensesi Mete.
birinciliği elimden aldı.
Neyse arkadaşlar, bugün de sizlerle muhteşem bir G T A Online videosu oynadık. Bakın şu müthiş hareketlerimle sizi burada uğurluyorum. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Size teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.